Cihanbeyli Belediyesi sosyal belediyecilik kapsamındaki çalışmalarına hızla devam ediyor. Belediyenin koordinesinde 20'nin üzerindeki akülü engelli aracı ihtiyaç sahiplerine teslim edildi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Siz iyiyseniz biz iyiyiz.
Cihanbeyli Belediye Başkanı Mehmet Kale ilçedeki tarihi dönüşüme dikkat çekti.
Fazla konuşmaya gerek yok. Cihanbeyli kabuğunu yırtmış. 10 yıl önceki Cihanbeyli ile bugünkü Cihanbeyli'nin anlayışı değişmiş. Sizler bize destek olmuşsunuz, omuz vermişsiniz. Biz de bunu en iyisini yapmaya çalışmaktayız.
Akülü engelli araçlarının dağıtım törenine AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı ile Konya Milletvekilleri Orhan Erdem ve Mehmet Baykan da katıldı.
Bunları birlikte büyüteceğiz arkadaşlar. Benim sizlerden arzum, ilçelerimizi güçlü tutalım. Şehrimizi güçlü tutalım.
Törende yapılan konuşmalarda Cihanbeyli Belediyesi'nin başarılarına vurgu yapıldı.
Cihanbeyli, Türkiye mozaiğinin sembol kentlerinden bir tanesi olarak Konya'mız için de çok önemli. Cihanbeyli'de yaşayanların birlik beraberliğini Rabbim daim etsin. AK Parti'mizin 31 Mart seçimlerinde yine Cihanbeyli'de yine bayrağı zirveye göndere dikerek belediye başkanlığı noktasındaki başarısını hep birlikte göreceğiz, yaşayacağız inşallah.